Yazılım ve geliştirme. Proje teklif sürecinden sonra gerçekleştirilecek olan toplantılarla kurum veya şirketlerin proje analizi yapılarak yazılım ve geliştirme yapımında müşterilerimizden proje hakkında gerekli bilgiler ve önemli başlıklar belirlenerek güçlü bir yazılım mimarisi için analizler yapılır. Yazılım ve geliştirme için yol gösterici olan bu bilgilerle yazılım ekibi bir araya gelerek global trendlerin yansımaları doğrultusunda dijital çözümler üreterek markanın onayına sunar. Talep ve ihtiyaç doğrultusunda web, mobil ya da masaüstü yazılımlarla markanın tüm kaynaklarının tek bir yapıda yönetilmesini, bir kurumda olabilecek tüm işlemlerin veriye dönüştürülebilmesini sağlayan yazılım çözümleri süreci başlar. Yapım süreci taleplerin uygulanmasıyla sonradan çıkabilecek tüm isteklere kolaylıkla cevap verebilecek kodlamaların güvenlik testleri de yapılarak proje tamamlanır. Bir iz her şeyi değiştirir, Biriz size değer katar.